Hocam ilginç bir şey duydum ben. Gözlerime mercek taktırdım ama memnun kalmadım. Çıkartmak veya değiştirmek istiyorum. Mümkün mü?
Mümkün ama çok istediğimiz bir şey değil. Nedeni şu: gözümüzün içerisine bizim koyduğumuz yapay mercekler bulunduğu yere zamanla yapışıyor. Biz zaten yapışmasını istiyoruz ve atıyorum bir yıl sonra, iki yıl sonra, üç yıl sonra ben bu merceği beğenmedim, değiştirmek istiyorum ama daha özellikli bir mercek taktırmak istiyorum dendiğinde o mercekleri, evet biz bir problem olsa gerçekten o mercekleri değiştirebiliriz ama bir problem yokken keyfe keder, daha iyisini istiyorum diye değiştirme konusuna çok sıcak bakmıyoruz. Çünkü o mercek yerine yapışmış olan merceği o zarın içinden çıkartmak biraz riskli. Bulunduğu yerde bir yırtık oluşursa eğer onu çıkartırken bu sefer oraya biz istediğimiz merceği koyamayabiliyoruz. Hatta tek odaklı mercek ve dikişli bir ameliyata dönüştürmek zorunda kalıyoruz. Sonuç olarak keyfe keder, ben bunu beğenmedim, değiştirmek istiyorum, daha iyisini taktırmak istiyorum konusu çok sıcak baktığımız bir konu değil. Ancak bir problem olursa, bir darbe alınır, mercek kayarsa, merceğin kendinde bir problem gelişirse tabii ki biz o merceği değiştirebiliriz.